Kocaman alkışlar Billur Hanım'a. Ben de katılıyorum. <laughs> Çünkü bu uğursuzluğun zincirini bir kırmamız lazım artık. Fark ettiniz. 3 güzel performans, her biri son soruda takıldı. Billur Hanım, grubun en tecrübelisiniz. Sizsiniz efendim, size bel bağladık.
Yani ben de yıllar önce son soruda takılmıştım.
Haydi buyurun.
Bakalım.
Seçildiniz mi? Ne oldu böyle? Aylin Hanım'dan şüphelenmeye başladım. Acaba öyle bir şey yapmış olabilir mi? Çünkü biliyor musunuz, koridordan gelirken de böyle sorulara bakmaya çalışıyordu.
Aa.
Yalan yalan. Öyle bir şey yapmadı. Ama siz son soruda takılırsanız biraz sevinir. O belli yani.
Yani evet.
Gelin onu çok mutlu etmeyelim biz.
İnşallah.
Kazanacaksa da hakkıyla uğraşarak kazansın. Siz biraz kendinizi anlatın. Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? 34 yaşındayım. Reklam ajansında metin yazarıyım. 5 kedim, bir köpeğim var.
Maşallah.
Maşallah, evet. Ama evim, hayır, evim bahçeli olduğu için girip çıkıyorlar.
Hepsi evde mi? Ha, güzel.
Yani o yüzden henüz delirmedim.
Yok yok, rica ederim.
Şeyde.
Hani yani bahçeli olmasa da gayet güzel kendi nizamını, düzenini bulan insanlar var.
<laughs> Bahçe.
Kalabalık yaşayabiliyorlar.
Aynen.
Ama siz daha şanslıymışsınız tabii.
Evet, kim bahçede takılıyor vesaire, hiçbir sıkıntı yok.
Ama 5 kedi bir köpek değil mi?
Ya evet, 5 kedi dediğim bir tane kedi 2 aylık daha. Onu da sokaktan kurtardık. Yani hani el kadar bir şey. Zaten öyle oluyor işte. Onun sonu pek iyi değil. Hani şu da şurada dursun diye. <laughs> Sonra büyüyorlar.
Ne olursa olsun yani 26 tane ayak geziyor evin içerisinde.
Evet, hiç böyle düşünmemiştim.
Zorlu.
Düşünmemeyi tercih ediyorum öyle.
Sizin için hakikaten zorlu. Buradan her birine selamlarımızı gönderiyoruz efendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bunun dışında, bu uğraşın dışında başka uğraşlarınız da var elbette. Onlardan da bahsedin.
Başka uğraşım sinema ile ilgileniyorum. Yani tabii şimdi evde ilgileniyoruz. Hatta her pazar bir platformda arkadaşlarla böyle sanat sepet diye işte izlediğimiz filmleri falan konuşuyoruz. İşte tema belirleyip.
Çok güzel.
Şimdiki eğlencemiz bu.
Bu platform dediğiniz YouTube kanalı mıdır?
YouTube değil, söyleyebilirim herhalde.
Söyleyebilirsiniz.
Twitch'te. Twitch'te yapıyoruz, evet.
Ha, pek güzel. Ne bileyim, belki dahil oluruz efendim.
Tabii efendim, bekleriz.
Bizim grubun içerisinde de meraklılar var.
Tabii tabii, buyurun. Her pazar 9'da.
Neden olmasın? Sinema konuşuyorsunuz.
Evet, yani o hafta mesela geçtiğimiz hafta işte 2 hafta önce Anneler Günü'ydü işte. Mommy Issues olan hani böyle filmleri seçip onu da hatta bir hafta önceden söylüyoruz. Bizi işte izleyenler de izlesin, hep birlikte konuşuyoruz. Biliyorsunuz orada chat var, onlar da konuşuyor. Öyle kendimizce eğleniyoruz hani hazır kapalıyken.
Mesela biz dahil olsak oraya hangi filmi taşımak isteriz? Şu Fatma Girik'in Akbaba ile Kartal'la dövüştüğü film. Böyle şeyleri de kabul edebiliyor musunuz?
Tabii tabii tabii.
Her rengi açıksınız yani.
Her rengi açıyoruz, her şey var.
Çok güzel. Billur Hanım, belki de geliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz.
Bekleriz efendim. Bekleriz.
Siz bir 9000 yapın da gerisini konuşuruz. Olur mu?
Olur.
Başlasın mı?
Başlasın.
O zaman pat diye soruyu gönderiyoruz. 4 harfli bir cevabı arıyorsunuz efendim. Çok da zor değil. Görelim. Turnusol kağıdının bazik çözeltilerde aldığı renktir efendim. Bu bir renktir. Turnusol bazda bu rengi alır.
Mavi, sarı, mavi.
Ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Mavi diyeceksiniz. 400 puan değerinde.
Bu yöntem güzel yöntem. Bizim desteklediğimiz bir yöntem ama önce buraya basarak.
Tamam.
Yoksa çok süre kaybettiriyor. Geliyor ikincisi. İntikam kusan öfke, kin. Hani nokta nokta mı çıkaracağım?
Hınç.
Hınç! 400 puan daha. Çok güzel. Haydi gelsin yenisi. Garip bir kelime ama bildiğimiz bir şey. Çünkü elle tutulur bir şey yine. Buyurun. Jonglörlükte, bowlingde, jimnastikte kullanılır bir tür kalın sopadır.
Baton.
Baton değildi o. Baton baston gibi olan uzunlar. Bu bowlingdeki hani altı geniş de ucu sivri o.
Ha, labut.
Labut gayet güzel. Labut, labut.
Labut.
Bir harf için birbirimizi kıracak değiliz. 5 harfli cevaplara geçtik efendim. Daha doğrusu bitirmek üzereyiz. Dördüncü soru. Alışkanlık ve yaratılıştan doğan kişilik özelliği.
Mizaç.
Nedir efendim?
Mizaç.
Billur Hanım gayet güzel. Tamam. Başlarken şöyle bir ilk vuran dalganın etkisiyle şöyle bir çalkalanmıştık.
Evet.
Ama maşallah bundan sonrası rahat ilerleyecek gibi geliyor bana. Ve geçtik 6 harfli cevaplara. Meşakkat. Türkçe kökenli karşılıklarından biri.
Şakat.
Çok meşakkatli bir iş.
Çok yorucu.
Gelin bir harf alalım. Çünkü aklınıza çok kelime gelecek.
Harf alayım. Evet, harf alayım.
Kötü yerden geldi ama fena değil. Sonuna bir ek almış, 6 harfli olmuş. Siz kökünden gelen ilk sesli harfi buldunuz.
Güç.
Meşakkat çıktı bu işte biraz.
Pürüz değil, yok. Ben bir harf daha alayım.
Buyurun. İşte bu da ek kısmının L'si. Ek kısmından gelen L harfi.
Güçlük.
Güçlük. Basit düşünmek lazım ama hemen akla gelebilecek bir cevap değil ne yazık ki. Atlattık. Buyurun. Bu daha net. Tertemiz 600 puan. Balık etinde bolca bulunan kas, kemik ve sinir sistemi düzenleyicisi mineraldir.
Fosfor.
Fosfordur efendim. 600 puan daha. Aynı hızı gösterebileceğiniz bir soru. Buyursunlar. Eş anlamlı sorusu. Gerisi laf kalabalığı. İşte geliyor ve diyor ki enjektör. Eş anlamlısı. Enjektör Fransızca kökenli. İtalyanca kökenlisi ne acaba?
Enjektör, iğne.
İğne Fransızca kökenlisi enjektör. İtalyanca kökenlisi. Alalım bir harf.
Alalım harf.
Aldık bir harf. En güzel yerinden şırınga.
Ha, şırınga.
3400 oldu kasa. Süreye bakıyorum 2 dakika 26 saniye. 7 soruya cevap verdiniz. 2 dakikadan daha kısa sürede. Neredeyse 2,5 dakikada 7 soruya daha cevap vereceksiniz efendim. Her şey yolunda, buyursunlar.
Kendine güveni veya medeni cesareti olmayan kişiyi boş verin.
Güvensiz, çekingen, yeteneği cesaret olma. Asosyal.
Çok kötü davranıyorsunuz canım. Biraz yani hafifçe böyle övmeye falan hiç gelmez. Yanakları kızarır.
Utangaç.
Utangaçtır.
Utangaç.
700 puan. Daha da kolayı var. Buyurun 8 harfli. Yiyecekler için kokmak, yenilemeyecek duruma gelmek, ekşimek.
Bozulmak.
Nedir efendim?
Bozulmak.
Dedim ben size daha da kolayı var diye. Şimdi yine bir tane kelimeye tutunacağız. Oradan hiç harf almadan şu 8 harfli cevabı çözeceğiz. Buyurun geliyor sorusu. Makul, doğru, düşünceye ve usa uygun. Usa tutunalım.
Mantıklı.
Usa tutunalım.
Mantıklı. Ha, akıl.
Nasıl bir fikir?
Akıllıca.
Nasıl, nasıl?
Akıllıca.
Akıllıca bir fikir. 9 harflidir, 2 kelimeden oluşur. Buyurun. Bebekleri yatırmak veya uyutmak için kullanılan Sevecen isimli bir araç. 2 kelime. Hani bundan iyisi nokta nokta der gibi isim koymuşlar.
Bebekleri yatırmak.
Ve uyutmak için kullanılan, görmüşsünüzdür o aracı.
Beşik değil.
Beşik değil işte, bu taşınabiliyor bir yerden bir yere aynı zamanda.
Uyku parkı.
Uyku parkı mı? Öyle şeyler de çıkmış olabilir.
Var öyle şeyler.
Bilmiyorum, bizim oğlan 6 yaşında, Allah'a şükür kurtulduk.
Uyutmak için sevecen, yürütmek.
Sevecen bir isim mi var? Hani çocuğunuzu, bebeğinizi uyutmak mı istiyorsunuz? Bundan iyisi nokta nokta.
Ninni.
Harf alalım.
Harf alalım.
Buyurun, çok uzaktayız çünkü konuya.
Evet. Kayıs, kayıs ne ya?
İki kelimeden oluşuyor. K harfi kritik yerden geldi. İki kelimeden oluşuyor. Bu aletin, bu aracın, bu gerecin ismi. Gelin bir harf daha alalım.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. Heh. Böyle bebeği yatırmak için, uyutmak için, hatta böyle sapıyla tutup bir yerden bir yere götürmek için.
Yatak. Uyku. Yok, ben bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Ana kucağı.
Ana kucağı 600 puan değerinde.
Asla aklıma gelmedi.
6300 oldu kasa. Hali hazırda da 9200 olabilecek durumda efendim. Yani 3 tane soru kaldı. 31 saniyede cevap vereceksiniz. Hiç harf almazsanız 9200 puana park edeceğiz beraber. Hazır mıyız?
Hazırız.
Çok daha net bir soru. Ana kucağı gibi uğraştırmayacak sizi. Buyurun. Şöyle bir şey. Hukuk bakımından tek bir birey sayılan varlık. Hükmü şahıs.
Tüzel kişi.
Nedir efendim?
Tüzel kişi.
İşte budur. Çok güzel.
Bundan daha neti de var elimde. Mesela 10 harflidir, 2 kelime. Aktarmasız yapılan hava yolculuğu
Direkt uçuş.
nedir?
Direkt uçuş.
Direkt uçuş. 1000 puan daha. 8200 oldu kasa. Şimdi Kemal Bey'in yaşadığını yaşayacaksınız.
Çok korkuyorum şu an.
Şu anda arzu ederseniz bu puanın üzerine yatabilirsiniz. Bu puan sizi birinci sıraya taşıyabilir. Ama 9200 yapmak var. İki kelimeden oluşuyor. M, ma diye bitiyor. Mek, mak diye değil. Tüzel kişi, direkt uçuş onlar kadar kolay değil efendim. Ama kalıplaşmış bir tabirdir, bilinen bir şeydir. Hızlıca okuyorum. Buyursunlar. Son soru, son cevap. İsteğine kavuşma, dileği gerçekleşme, arzusu yerine gelme. Yine bir deyim.
Harf alayım.
Harf istediler. Bir tane daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler.
Bir harf daha alayım.
M, ma diye bitiyor fark ettiğiniz üzere U harfi çok güzel yerden geldi.
İsteğine kavuşma, dileği gerçek. Muradına erme. Murada erme.
Murada erme 700 puan değerinde. Ve Billur Hanım uğursuzluk zincirini kıran kahraman oluyor.
Evet.
Sırf bu unvan için bile daha kuvvetli bir alkışa değer.